Arkadaşlar merhaba, ben Ersen Yağar. Üçgende açılar ile ilgili çok güzel on iki tane soru hazırladım sizlere. Şimdi o soruların çözümlerine hemen başlıyorum. Bakalım bizleri neler bekliyor. Birinci sorumuz. Bize verilen ilk önce eşitlikleri bir görelim. A D A F eşitmiş. Yani buradaki A D ile A F eşit. C açısının tamamı seksen derece verilmiş bizlere. Ve eşit açılarımız var. Eşit açıları mutlaka bir harflendirelim. A'ya A dedik. Tamam. O halde burasına da B diyelim. Şimdi bakıyorum burada A, B. Şimdi iki iç açının toplamı bir dış açıyı verecektir. Demek ki burası A artı B. İkizkenar üçgenin özelliğini kullanalım ve taban açıları eşittir deyip A artı B diyelim buraya da. Peki bize verilen seksen dereceyi kullanmadık. Yani A artı B'nin seksen derece olduğunu biliyoruz. O halde ikizkenar üçgenin bir açısı seksen, diğer açısı da seksen derece gelecektir. İç açılar toplamından burası yüz altmış, o zaman x'e de sadece yirmi derece kalacaktır diyebiliriz. Evet. Geldik ikinci sorumuza arkadaşlar. İkinci sorumuzda bakıyorum bize verilenlere. Burası otuz, burası yetmiş, burası seksen, yüz derece verilmiş ve başka herhangi bir özelliğimiz yok. Eşitlik yok. İkizkenar üçgen o da yok. Yükseklik o da yok. Muhteşem üçlü yok. Orta taban yok. Hiçbir şey yok. Peki ne var? Tek bir şey. Ayrıntıya dikkat et. Burası yüz derece. Burası ise seksen derece. Topladığımızda yüz seksen derece yapıyorsa, karşılıklı açılar birbirlerini yüz seksen dereceye tamamlıyorlarsa o halde biz burada bir çemberden bahsedebiliriz. Bir çemberi bunun etrafına çizebiliriz. Ben hemen çiziyorum ve buraya yerleştiriyorum çemberimi. Harika. Evet, oldu. Başardım. Şimdi burada çemberin özelliği doğrultusunda bakıyorum, burası otuz derece. Ne güzel. O halde otuzun görmüş olduğu yay şurası da altmış derece gelecektir. Demek ki şurası otuz derece. Aynı yayı gördüğü için. Burası seksen, burası otuz ve doğal olarak buraya da yetmiş derece kalacaktır diyebiliriz. yüz derece ise o halde buraya da seksen derece kalacaktır. Ne güzel. Burası seksen derece. E, buradaki açıya bakalım şimdi. E, iki iç açının toplamı bir dış açıyı verdiğine göre demek ki burası da elli derece gelecektir diyebiliriz. Bizden istenilen D A B, yani şuradaki açıyı, bu da yüz yirmi derecedir der. Sorumuzu bitiririz. Tatlı bir soru oldu. Güzel. Devam edelim. Bakalım üçüncü sorumuz nasıl bir soru? Şöyle bir sorumuz var. Bakıyorum A D D C eşit. B F onlara eşit. Hiçbir bağlantı yok değil mi? Hiçbir bağlantı yok. O bağlantıyı biz kendimiz oluşturacağız. Nasıl? Şöyle. Bak burası doksan derece.
doksan derece var ve burada bir eşitliğimiz var. Onlardan bağımsız B F'yi görüyoruz. O halde ben F'den D'ye şöyle güzel bir kenar ortayı çekeyim. Ve burada bakıyorum doksandan gelen bir kenar ortay olduğu için muhteşem üçlü özelliğini kazandı ve B F ile bağlantıyı kurduk. Burası yirmi derecesi, o halde burası da yirmi derecedir. Ne güzel. O halde burası kırk. Eşitlikten dolayı burası da kırk gelecek. doksan derece kırk. O halde alfa'ya da elli derece kalacaktır diyebiliriz ve bu sorumuzu bu şekilde bitiriyoruz. Geldik bir diğer sorumuza. Dördüncü sorumuza geliyorum. Dördüncü soruda bize verilenlere şöyle bir bakalım. Bize verilenler A C kısmına M demiş, E B kısmına ise iki M demiş ve B C D açısı, B C D açısı. Buraya ben X diyorum. Güzel. Şurasına X dediysek o zaman A C B üç X eksi yirmi dört olacak. Yazalım. A C B, A C B. Şuradaki ifademiz üç x eksi yirmi dört şeklinde gelecek. Tamam. Bize verilenler bunlar. Başka? Başka bir şey yok. Bakıyorum burası doksan derece, burası da doksan derece. O halde bunlar birbirlerine paralel. Ve ben paralelliği kullanarak buradaki x açısını alıyor, buraya aktarıyorum. Burası da x'tir. Tamam da kullanmadığımız bir şey var. O da M'ye iki M. Ne işime yarayacak? Arkadaş M'ye iki M ve doksan dereceyi gördüğümüzde dikkat edersen o halde buradan bir tane muhteşem üçlü oluşturabilirsin. Yani bir tane kenar ortay çektik. O halde biz eğer buraya M diyecek olursak burası da M gelecektir. Burası iptal. O zaman şuraya da M gelecek diyebiliriz. Ne işime yarayacak bu hoca? Bak ikizkenar üçgen. Burası x iken burası da x gelecek. Burası iki iç açının toplamından iki x gelecek. Ve burası da burası da bak burası önemli mi? Önemli. Bak şuraya M. Bak buraya bu da M. Bunu niye doğru çizmedim ben? Hmm. Şimdi oldu. Evet. Bu da oldu. Harika. Burası iki x, burası üç x eksi yirmi dört. E bakıyorum. üç x eksi yirmi dört eşittir iki x ya. Buradan da x eşittir yirmi dört derece. X'i yirmi dört derece bulduğumuza göre o halde burası yirmi dört. üç, yirmi dört, yetmiş iki, kırk sekiz. Şurası da kırk sekiz derece. kırk sekiz, yirmi dört topladım. elli iki, yetmiş iki, doksan, on sekiz derece kaldı alfa açısına. Burası on sekiz derecedir der. Sorumuzu bitiririz. Harika. Geldik bir diğer sorumuza. Nasıl bir soruyla karşı karşıyayız? Bir bakalım şimdi. Harika bir soru. Yükseklik indirilmiş, kenar ortay olmuş, ikizkenar üçgen gelecek aklıma bu bir. Hemen yapalım. Eşitlik burasına M dedim. Burası da M. Tamam. E burası açıortay.
Güzel. E sonrasına bakıyoruz. İkizkenar üçgen olduğunu görüyorum. Bunu da eşitledik. Fakat bana verilen bir ifade daha var. Nedir? C A D. C A D. Burasına ne diyelim? Hop, ekran kendine gel. Heh. Şurası, şurasına X diyelim. C A D'ye X dedik. B A C, B A C. Şurası iki X. O halde, o halde aslına bakarsan şurada X'ten vazgeçeyim ben. Oraya alfa demişsem bırak öyle kalsın değil mi? Heh. Şurası iki alfa olsun. Olmaz, ortalık karışacak. Ortalık karışacak. Ya ben alfanın üzerini çiziyorum. Şuradaki açıyı istiyor bizden güzel kardeşim. Ortalık karışmasın. Burasına x dedik. Burasına iki x dedik. Az önce olduğu gibi. O halde burasının da iki x olduğunu gördük. E burası iki x ise bak buraya x. O zaman iki iç açının toplamı bir dış açıyı verdiği için o halde burası da x gelecektir. Tamam. X'e x geldiğine göre o halde burası da iki mi? E burası da iki mi? E ya bu da ikizkenar üçgenden dolayı iki mi? E bu eşkenar üçgen çıktı. Aslına bakarsan daha tatlı bir şey var. iki mi? iki mi? Burası da iki mi? üç eşitlik. E, muhteşem üçlü çıkıyor. Yani burası doksan derece geliyor. Yani üç x dediğimiz zımbırtı doksan dereceye, x ise otuz dereceye eşittir diyebiliriz. E benden alfa, yani şurasını istiyordu. Yani burası alfa diye onu sileyim bak göstereyim. Şurası. Heh. İşte alfa dediğimiz iki x'i iki x dediğimiz değer de buradan altmış derecedir der. Sorumuzu bitiririz. Güzel bir soruydu. Sıradaki sorumuz şöyle. Klasik sorulardan bir tanesidir. Her kitapta, her yerde mutlaka göreceğiniz bir soru çeşididir bu. Paralellik verilmiş mi? Verilmiş. Orta nokta verilmiş mi? Aha da burada verilmiş. Ne yapacaksın? Yapacağın şey şunu şuradan uzatmak. Uzattık. Uzattık ama burada bir paralellik var. Burada da orta nokta olduğuna göre arkadaşım burası da orta nokta olmak zorundadır. Niye? E orta taban ya. Orta taban özelliği. Yani burasına m dersek burası iki m gelecektir. E bu buna eşit mi? Eşit. E o zaman buraya bakıyorum. İndirilen yükseklik tabanı iki eşit parçaya bölmüş. İkizkenar üçgen, o halde burası da elli derecedir. Geriye ne kaldı buraya? kırk derece. İki iç açının toplamı bir dış açıyı verecektir bize. Burası yirmi ise o halde burası da yirmi der. Sorumuzu bitiririz. Bir diğer sorumuz gelsin. Diğer sorumuz da çok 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 güzel bir sorudur. Yine çok güzel bir şey kullanacağız burada. Neyi kullanacağız? Orta tabanı kullanacağım. Nasıl kullanacağım? Bak nasıl kullanacağım. Genelde herkesin aklına gelen ilk hamleyi söylüyorum sana. İlk önce onu bir göstereyim. doksan derece alıyor şuradan. Aha da böyle bir kenar ortay çiziyor.
Çiz. Tamam. Sonrasında yine kullanacaksın kesin ama yolu uzatıyorsun. Yani sorunun çözümünü uzatıyorsun. Ne gerek var? Ne yapacaksın peki hoca? Yapacağım hamle direkt şu. E noktasından alacağım, şöyle bir tane paralel çekeceğim A C'ye. Yani burası doksan derece olacak. O halde A C kısmına biz iki M diyecek olursak E D dediğimiz kısım da iki, iki M'ye gelecektir. Tamam. E, orta taban olduğuna göre orta noktadan geldi. Yükseklik, paralellik. O halde orta tabandır. Demek ki burası da M'dir diyebiliriz. doksanın karşısına bakıyorum iki M. Bak özel üçgen geldi karşıma. Şuradaki üçgene bakalım. Bak şuradaki üçgen işte. doksanın karşısında iki M var. O halde buradaki alfa açısının karşısında M olduğuna göre alfanın otuz derece olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. otuz altmış doksan üçgeni bu şekilde karşımıza çıktı. Burasına da otuzu yapıştırdık ve soruyu bitirdik. Bir diğer sorumuz, bak bu tarz sorularda senin yapman gereken hamle ne biliyor musun? Bütün açıları yazacaksın ve eşitlikleri görmeye çalışacaksın. Nasıl yani? Şöyle. Bakıyorum şimdi. Burası kırk. Burası yetmiş. O halde burası da yetmiş derecedir diyebilirim. Aldım kalemi, biraz daha büyüttük ve işte bak buradaki doğru parçası buradaki doğru parçasına eşit geldi. Devam edelim. Açı yazmaya devam ediyorum. Burası kırk, altmış, yüz. Burası da kırk derece. O halde buraya da kırk derece kaldı. O halde ben eşitliğimi devam ettiriyorum. A B demek ki A D'ye eşitmiş. Wow. Çıkan ifadeye bakar mısın şimdi? Bak. Şu aradaki açıya bak, altmış derece. Burada A B A D'ye eşit, aynı zamanda A E'ye eşit. O zaman burada ne oluştu? Bak çiziyorum, gösteriyorum sana. Bu da onlara eşit çıktı. Kalemi biraz daha kalınlaştıralım. Bu da onlara eşit çıktı. Nasıl çıktı ya? Aradaki açı altmış derece olduğuna göre o halde ikizkenar üçgen olduğundan dolayı burası da altmıştır. Burasının tamamı da altmıştır diyebiliriz. Eşkenar üçgen çıktı. Burası da yirmi derecedir deriz. Benden istenilen alfaydı. Toplamda burası yüz otuz derece, geriye elli derecelik bir açı kalacaktır ve istenileni bulmuş olduk. Harika bir soruydu. Sıradaki sorumuz, arada altmış derece var ise sen kalkacaksın. Bu eşitlikleri bir araya getireceksin. Ne diyorsun hoca? Soruyu görünce heyecanlandım ve iki eşitliğin arasında altmış derece var değil mi? O halde sen ne yapacaksın? B ile D'yi birleştireceksin. Neden? Çünkü birleştirdiğimizde bakıyorum Ekran, evet. Burası altmış derece. Eşitlikten dolayı ikizkenar üçgen, demek ki burası da altmış, burası da altmış derece gelecektir. Bu da farklı bir eşitlik. Güzel. Ana bak ne çıktı karşıma. Bu buna eşit geldi. O halde şurası altmış, şurası kırk, C açısı kırk, burası altmış, toplamda yüz yaptı. seksen kaldı, geriye burası yirmi derecedir. Tekrar bak altmış, burası kırk, yüz. Geriye seksen derece kaldı. Eğer burası altmış ise buraya da yirmi derece kaldı. Eşitliği kullanacağım. Nerede? Şuradaki üçgenimde eşitliği kullanıyorum. Ve buradan da yirmi B D ve B E eşit olduğu için burası seksene seksen şeklinde gelecektir diyebiliriz. E, alfayı soruyor bize yüz kırk, o zaman buraya da kırk derece kaldı der. Soruyu bitiririz. Ya da buradan da gidebiliriz. İki iç açının toplamı bir dış açıyı verir kısmından. Alfa kırk derecedir der. Sorumuzu bitiririz. Sıradaki sorumuz şöyle bir soru. Burada, burada öğretmek istediğim şey ne biliyor musun? Orta taban muhabbetini nasıl oluşturacaksın ve nasıl işine yarayacak? Bak şimdi. üçe altı verilmiş. Ya açı çözüyoruz, uzunluğun ne alakası var değil mi? İstersen oraya M'ye iki M diyeyim. Fark eden bir şey olmayacaktır. Sayısal değer vereyim dedim, daha tatlı görünecek. kırkı gördük, sekseni gördük. iki eşitliğim var. Başka hiçbir şey yok. Ne yapacağım? Ben hemen şuradaki orta noktadan şöyle A B'ye güzelce bir paralel çekeceğiz. Tamam. Paraleli çektim. Orta noktadan geldiği için. Burası altı iken o halde burası da üç diyebiliriz. Ve kırk, pardon seksen. <laughs> Burası seksen, kırk. Demek ki buraya da altmış kaldı. Paralel çektiğime göre o halde burası da altmıştır diyebilirim. Ve üçe üç geldiğine göre demek ki burası da altmış derece gelecektir. Dikkat et, burada bir eşkenar üçgen oluştu zaten altmış. Ve şuradaki üçgene bakar mısın? Bak şuradaki üçgene bakmanı istiyorum. Şurada. İki iç açının toplamı yani alfa artı kırk dediğimiz altmış dereceyi verecektir. Yani alfa yirmi derecedir der. Sorumuzu bitiririz. Orta tabanı da bu şekilde kullanmış olduk. Oluşturduk ve kullandık. Harika bir soru var karşımda. Burada hem eşkenar üçgen var hem de ikizkenar dik üçgen var. İkizkenar dik üçgen olduğu için ne yapacağız? Hemen buradaki açımızı yazalım. kırk beş, burası da kırk beş derece. Güzel. Eşkenar üçgen diyoruz. O halde burası on beş derece. İyi, tamam, burasına da on beş derece kaldı. Ne işime yarayacak bu? Şu anda hiçbir işimize yaramıyor. Vallahi yaramıyor. E ne yapacağım? Yapacağım hamle şu. Bu eşitliği benim kullanmam gerekiyor değil mi? Eşkenar üçgenden bahsediyoruz. O halde ikizkenar dik üçgenden şöyle bir yükseklik indireceğim. Neden? İkizkenar üçgen gördüğün zaman mutlaka bir yükseklik in demiştim ben sana. İşine yarayabilir. Kullan. Yaramıyorsa sil gitsin. Bakıyorum bu benim işime yarayacak mı? Evet yarayacak. Neden? Çünkü A B C üçgeni bir eşkenar üçgen. Eğer ben buraya M dersem burası da M gelecek. Ve burası B C'nin tamamı da iki M olduğu için buraya da M'ye M kalacaktır.
E, aradaki açımız altmış derece. Hoca eşitlik gördüğümüzde arada da altmış derece varsa birleştirecektik. Evet, birleştir. Bir şey kaybetmeyeceksin. Birleştirdim. O halde burasının da M olduğunu gördüm. Ve burada bir eşkenar üçgen oluştu. Nerede? Burada bak. Burada işte. altmış. Burada da altmış derecem var. İşte burası da altmış. Hoca burası doksan. O zaman buraya otuz kaldı. Peki. Görülmesi gereken bir diğer özellik ne biliyor musun? doksandan gelen yükseklik. Tabanı iki eşit parçaya böldü. doksandan gelen yükseklik. Yüksekliği boş verelim. doksan dereceden gelen kenar ortay. Bu nedir o zaman? Muhteşem üçlü değil midir? O halde burası da M gelecektir. Peki bu bize ne kazandırdı? Bak şimdi. Maviyi de aldık. Şimdi şuradaki üçgene bakalım. Gördük. Buradaki üçgenimizde burası M'ye M otuz derece ise o halde burası yetmiş beş derecedir derim. Burası da yetmiş beş derecedir derim. Tamam. E benden ne istiyordu? Alfayı. O zaman şuradaki açının tamamı yüz seksen derece olacağı için altmış artı yetmiş beş artı alfa eşittir yüz seksenden alfa eşittir kırk beş derecedir der. Sorumuzu bitiririz. Çok güzel bir soruydu. Dikkat edeceğiz. İşin içerisinde ne vardı? Ee, eşkenar üçgen var. E, muhteşem üçlü var. İkizkenar üçgende indirdiğimiz yükseklik var. Bütün bunların hepsini kullandım ve son sorumuza geldim. Son sorumuza bakıyorum. Son sorumuzda indirilen bir yükseklik var ve açıortay var. O zaman ikizkenar üçgen vardır. Tamam. O halde ben ifademi biraz daha büyütmek istiyorum. Şekli biraz büyütelim. Büyütelim. Evet. Açıortayı gördük. doksan dereceyi gördük. İkizkenar üçgen olduğunu söyledik. Tamam. Peki buradaki B G ile A E'yi, yani bu eşitliği ben nasıl kullanacağım? Bak. Şimdi burada A F doğru parçası ile F G doğru parçası birbirlerine eşit. O dur, farklı bir şey kullanalım. Şöyle eşitliği yazalım. Evet. Demek ki bak, E'den gelen bir yükseklik, tersten bakacağız burada. E'den gelen bir yükseklik tabanı iki eşit parçaya bölmüş. Ne yapacaksın? Anında bunu şöyle birleştireceksin. Birleştirdik. Birleştirdiğimizde ne oluştu? Bir ikizkenar üçgen oluştu. Ve eşitlikten dolayı burası elli iken burasında elli geldiğini devam ediyorum. Ve buradaki açıyla şöyle iki tane yapayım. Şuradaki açının eşitliğini görebiliyoruz artık. Değil mi? Çünkü ikizkenar üçgen. Demek ki iki iç açının toplamı bir dış açıyı vermiş. Ya da şöyle devam edeyim. Çok fanteziye girmeyeyim ben burada. altmış beşe altmış beş. Ya niye bu kadar kastım ki eşitlik falan filan. altmış beşe altmış beş dedik. Tamam.
E burası doksan derece. Burası yirmi beş e, değil. Evet, yirmi beş derece. Doğru yaptım. E peki sonra başka bir şey kalmadı galiba. Ha? Yok. E burası altmış beş, burası altmış beş, burası elli derece. İkizkenar üçgen dedik. E başka bir şey var mı? Yok. Ama bak buraya. Burası yüz, burası seksen derece. Burası yirmi beş derece. Topladım yüz. Burası yetmiş beş derece. İkizkenar üçgen olduğu için burası da yetmiş beş derece gelecektir. Alfayı bulduk mu? Bulduk. Kaç? yüz derece diyoruz. İşte burası. Harika. Evet, hazırlamış olduğum on iki tane soru bu şekildeydi arkadaşlar. İkinci aşamamız var. İkinci aşamamızda da on iki tane soru olacaktır. on iki tane soru, on iki tane daha zor soru olacaktır. Ee, eminim. Buradaki sorular e, umarım sizlere faydalı olmuştur arkadaşlar. E, bu soruların e, içeriğini, P D F'lerini istiyorsanız aşağıya yorum kısmına mail adresinizi bırakın. Ben oradan sizlere teker teker göndereceğim. İkinci aşamada on iki tane soruda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar arkadaşlar. Görüşürüz.